Kiracılar risk tespiti isteyebilirler mi? Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen deprem felaketinin ardından İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler başta olmak üzere yurt genelinde insanlar, yaşadıkları binalar sebebiyle endişe duymaya başladılar. Acaba yaşadığım bina depreme dayanıklı mı? Her mülk sahibi ya da her kiracı, oturduğu bina ile ilgili risk tespiti isteme hakkına sahiptir. Tespit çalışması sonucunda riskli çıkan binaların boşaltılması gerektiğini bilen bazı mülk sahipleri, kira gelirlerini kaybetmemek için binaları ile ilgili risk tespit çalışması yapılması konusunda pek istekli olmuyorlar. Kiracılar da risk tespiti isteyebilirler. Her kiracının risk tespiti isteme hakkı vardır. Eğer mülk sahipleri risk tespiti ile ilgili gerekli başvuruyu yapmazlar ise kiracılar, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İl Müdürlüklerine başvurarak, binanın riskli olduğunu ve mülk sahiplerinin gerekli tespit çalışmasını talep etmediklerini bildirebilirler. Bu durumda bakanlık, ilgili binadaki mülk sahiplerinin hepsine yazılı bildirim yapar. otuz gün içinde karot aldırılıp gerekli risk tespiti yaptırılmadığı takdirde, bu işlemi bakanlık olarak yapacağını ve olası masrafı mülk sahiplerinden tahsil edeceğini bildirir. Binanın riskli çıkması durumunda, yıkılıp yeniden yapılması gerekebilir. Bu süreçte kiracı, evi tahliye etmek zorundadır. Ancak inşaat bitiminde mülk sahibi, yeni kira bedeli ile oturması için ilk önce eski kiracısını davet etmek zorundadır. Eğer eski kiracısına sormadan mülkü farklı bir kişiye kiralarsa, eski kiracısına, son ödenen kira üzerinden bir yıllık bedeli ve taşınma giderini ödemek durumunda kalır.